Merhabalar, 203 kasanın ESP problemi ile ilgili çözüme varmamıza ramak kaldı. Görmüş olduğumuz sensör ESP ön kısımda ön sol tarafta olan ABS bas ESP sensörleriyle komplike çalışan bu parçamız arızalı. Arızalanma sebebi şu. Normalde öyle bir durum söz konusu olmuyor ama hemen şu alt kısımda reçineli bir bölüm var. Bu reçineli bölümde zaman aşımına bağlı olarak soğuk ve sıcaktan genleşerek onun içerisinde tutan ve birazdan fotoğrafta da görselini göreceksiniz. 8 bacaklı kontrol ünitesine sinyal yollayan kodları belirleyen chipset'in bacaklarını yukarıya doğru çekerek lehimlerin atmasına sebep oluyor. Ardından da araçta fotoğrafta da göreceğiniz gibi ESP Defective Visit Workshop diye bir yazı yazıyor. Bu hatanın giderilmesiyle ilgili çözüme ulaşmamıza dediğim gibi az kaldı. Videonun ilerleyen bölümlerde de bununla ilgili paylaşıma devam edeceğim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ESP sorunuyla ilgili 203 kasanın ESP yanal ivmelenme sensörünü değiştirdik. Parçamız şu: 163 542 06 18 Q02. Bu parça aracın dengedeki ivmelenmesiyle ilgili bilgileri kayda alan parça. Şurada gördüğünüz gibi zaten bazı oksitlenmeleri var. Araç çalışır çalışmaz ekranda ESP uyarısı veriyordu. Şimdi parçamızı şuradaki gördüğünüz yine aynı parçayla sıfırıyla değiştirdik. Şu da diğer yav sensörü dediğimiz sensör. İkisi birbiriyle komplike çalışıyor. Önden iki, arkadan bir ABS sensörüyle bağlantılı. Öndeki ABS ESP bas sensörüyle beraber çalışmasını devam ettiriyor. Şimdi aracı çalıştıracağım. Evet, arabamızı çalıştırdık. Denemek için şu an yola çıktık. Herhangi bir hatamız şu an itibariyle yok. Sadece silecek suyu deposu boşalmış. Onu gösteriyor. ESP sorunu da böylelikle kesin kesin suretle çözülmüş oldu. Benzeri sorun yaşayanların çözümüyle ilgili mail atması, yazması yeterlidir. Görüşmek üzere.